Arkadaşlar deneme 2 soru 11'i çözeceğiz. Şimdi bize öncelikle yukarıda bir tablo vermiş. Kök 72, kök 27, kök 80, kök 50, kök 125 ve kök 48 sayılarının her biri yukarıdaki çarpım tablosuna yerleştirilerek mavi olan bölge yapılan çarpma işlemleri sonucunda doldurulduğunda ABC sayıları birer doğal sayı oluyor. Buna göre kök içerisinde A artı B artı C ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor bizlere.
Evet, burada hocam birincisi ABC sayılarının bir doğal sayı olması gerekiyor ve bir çarpma tablosu vermişler.
Evet. Tablosu
Biz buradaki mavi ile maviyi çarpınca A'yı bulacağız.
çarpınca A'yı buluyoruz. Hı hı.
Ardından da buradaki ifadede eğer sarıyla da sarıyı çarparsak B'yi bulacağız.
Sarıyla B'yi,
Ve en sonda tabii ki yeşille de yeşili çarpacak olursak da C'yi bulacağız.
C'yi bulacağız.
O halde burada
Şimdi o zaman A'nın bulunduğu sütuna ve satıra öyle güzel sayılar yerleştirmeliyiz ki çarpımda doğal sayı çıksın.
evet, doğal sayı gelsin. Yani kökten kurtulalım.
Kökten kurtulsun.
Dolayısıyla burada maviler yerine, sarılar yerine ve yeşiller yerine yazacağımız değerler çarpıldığında kökten bizi kurtaracak değerler olmalı.
Hı hı. Yeşiller yerine. Evet. Şimdi öncelikle isterseniz sayıları düzenleyelim.
Aynen kök 72 sayısı hemen
36 çarpı 2'dir.
aynen
36 6 olarak çıkar. 6 kök 2'dir.
2 olacaktır.
Kök 27 9 çarpı 3'tür.
Evet.
9 dışarıya 3 olarak çıkacak. 3 kök 3'tür.
Evet.
Kök 80 16 çarpı 5'tir.
Evet.
16 dışarıya 4 olarak çıkacak. 4 kök 5'tir.
Evet.
Kök 50 25 çarpı 2'dir. 25 dışarıya 2 olarak 5 olarak çıkacak.
Çıkacak. 5 kök 2 olacak.
5 kök 2'dir. Ve kök 48 16 çarpı 3'tür.
Evet hocam bir de 125'imiz var.
125, 25 çarpı 5 yani 5 kök 5.
Aynen. Evet. Evet.
Kök 48 16 çarpı 3 ve 4 kök 3.
Evet. Çarpı 3 o da 4 kök 3 oldu.
Hı hı.
Şimdi hocam buradaki ifadeye baktığımızda biz şunu çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Kök 2 ile eğer kök 2'yi çarparsak ya da diyelim ki kök 7 ile kök 7'yi çarparsak kökten kurtulacağız.
Hı hı.
Bir doğal sayıya dönüşeceğiz.
Doğal. Evet.
Tabii bunlara bir de eşlenik ifadeler diyoruz.
Hı hı.
O halde burada maviler yerine kök mavilerden biri yerine 6 kök 2'yi kullanırsak yerine 5 kök 2 yazmalıyız.
Hı hı. 6 kök 2 yazarsak diğerine de 5 kök 2'yi.
O halde burası 6 kök 2 olursa burası da 5 kök 2 olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve dolayısıyla da ben buradan A sayısının 6 kök 2 ile 5 kök 2'nin çarpımı olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet.
O halde A sayısı 5 kök 2 olacaktır.
6 kök 2 çarpı 5 kök 2. Kök 2'ler kökten çıkacak 2 olarak arkadaşlar.
Evet.
6 çarpı 5 30. 30 çarpı 2'den 60 gelecektir.
Çarpı 2 60. O halde A'yı 60 bulduk.
Hı hı.
Şimdi geldik B ve C'yi bulmaya.
Evet.
B sarı ifadelerden biri yerine mesela 3 kök 3'ü yazarsam diğer sarı ifadeye de 4 kök 3 yazacağız.
Tamam. 3 kök 3 yazarsak 4 kök 3 yazacağız.
Çünkü kök 3'lerin çarpımı beni bir doğal sayıya götürecek.
Götürsün. Aha.
Dolayısıyla bu ifadeye baktığımda benim için B sayısı 3 kök 3 çarpı 4 kök 3 olacak.
Kök 3 çarpı 4 kök 3. Tamam. Kök 3'ler 3 olarak çıktı. 3 kere 4 12.
12 çarpı 3 de 36 geldi.
36 geldi.
Ardından C sayısına bakacak olursam da yeşillerde ne kaldı zaten geriye?
Hı hı.
5 kök 5 ve 4 kök 5 kaldı.
4 kök 5 ve 5. Aha.
O halde buraya 4 kök 5 yazarsak buraya 5 kök 5 yazacağız.
Hı hı.
Ve bu 4 kök 5 ile 5 kök 5'in çarpımı bana C'yi verecek.
Hı hı.
O halde buradaki ifadeye baktığımda 4 kök 5 çarpı 5 kök 5 çıktı.
4 kök 5. Kök 5'ler çıktı. 5 olarak 4 kere 5 20, 20 kere 5 100.
100 oldu. Şimdi hocam burada öğrencilerimizin aklına şu gelebilir.
Aha. Hı hı.
Yani neden A için 6 kök 2 ve 5 kök 2 yazdığınızda 3 kök 2 ve 4 kök 3 ya 3 kök 3 ve 4 kök 3 yazmadınız?
Hı hı.
Ya da B için 3 kök 3 4 kök 3'ü kullanırken neden 4 kök 5 5 kök 5'i kullanmadınız? Burada
Çünkü soruda bize kök içerisinde toplam ifadeyi sormuş. Biliyorsunuz ki toplamada değişme özelliği vardır.
evet. Aynen.
Yani ben A'yı 60 buldum, B'yi 36 buldum.
Evet.
A'yı 36 bulup B'yi 60 da bulabilirdim. Değişen bir şey olmayacaktır.
Ama toplamın sonucunu hiçbir şekilde değiştirmeyecekti.
Aynen öyle.
O yüzden de bizim buradaki amacımız A, B, C'yi her türlü doğal sayı bulmak.
Aynen öyle.
Şimdi ise soru bana karekök içerisinde bunların toplamlarının değerini sormuş.
Hı hı.
O halde 60 artı 36 artı 100 olacaktır hocam.
Hı hı.
Dolayısıyla bu öğrencilerimizin tanıdık olduğu bir tam kare sayı.
196, 14'ün,
Neyin karesi 196 karesi dediğimizde 14 olacaktır.
14'ün
O halde doğru cevabımız da Adana seçeneği gelecektir arkadaşlar.
Adana.